Bugün sizlerle Teksas'ın kalbindeki büyük bir bilmeceyi çözmeye çalışacağız. Milyonlarca insan neden bu devasa eyaletin sadece küçücük bir köşesinde toplanmış durumda? Bakın, Teksas gerçekten devasa bir yer. Ama otuz milyonluk nüfusu şaşırtıcı bir şekilde eyaletin sadece bir tarafına yığılmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Nüfusun tam yüzde sekseni toprakların sadece yüzde otuzunda yaşıyor demek. İnanılmaz değil mi? Gelin bu ilginç dağılımın ardındaki nedenlere birlikte bakalım. Ha bu arada başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Bu gibi analizleri kaçırmamak için lütfen kanalıma üye olup bildirim zilini açmayı, videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videodaki tüm bilgiler dünyadaki açık kaynaklardan derlenmiştir. Teşekkürler. Evet, şimdi konumuza dönelim. Durumu gözünüzde canlandırmak için şöyle bir benzetme yapabiliriz. Kocaman bir malikaneniz var ama bütün aile sadece mutfakla salonda takılıyor. Diğer bütün odalar bomboş. Teksas'ın durumu tam olarak bu. Peki, eyaletin geri kalanı neden bu kadar boş? İşte bu bilmeceyi çözmek için bazı ipuçlarını takip etmemiz lazım. Ve ilk ipucumuz Teksas'ın ta kendisinde, yani coğrafyasında, toprağında ve havasında gizli. Bu nüfus bölünmesinin aslında en temel nedeni Teksas'ı tam ortadan ikiye bölen görünmez ama bir o kadar da gerçek bir duvar, yağmur duvarı. Şöyle düşünün, Teksas'ta doğudan batıya doğru araba sürdüğünüzü hayal edin. Sanki bir anda bambaşka bir iklime, bambaşka bir ülkeye girmiş gibi olursunuz. Bir taraf yemyeşil, sulak, diğer taraf ise bildiğiniz kurak çorak topraklar. Ve işin en inanılmaz kısmı da bu zaten. Hepimizin aklında Teksas denince ne canlanıyor? Uçsuz bucaksız kurak çöller değil mi? Ama durum hiç de öyle değil. Doğu Teksas'ın bazı kısımları yağmurlarıyla ünlü Seattle kadar yağış alıyor. Evet, yanlış duymadınız. Seattle kadar. Bu gerçekten müthiş bir zıtlık. Dolayısıyla su, özellikle de modern teknoloji falan ortada yokken adeta bir doğal filtre görevi görmüş. İnsanlar yerleşimlerini suyun olduğu yere kurmuşlar, hayatın filizlendiği yere. Ama hikaye sadece coğrafyadan ibaret değil. İşin içinde biraz da talih, hatta talihsiz bir kaza var. Yüzlerce yıl önce yaşanan, aslında tamamen tesadüfi bir olay, bugünkü yerleşim düzeninin adeta temelini atmış. Bakın, olay nasıl gelişiyor. İspanyollar Teksas'ı sahipleniyor ama sonra yüz elli yıl falan yüzüne bile bakmıyorlar. Sonra Fransız kaşifler Mississippi Nehri'ni ararken pusulaları mı şaştı bilinmez, yanlışlıkla Doğu Teksas'a bir kale kuruyorlar. Bunu duyan İspanyollar panikliyor. Eyvah, Fransızlar toprağımızı alacak diye hemen onlar da karşılarına bir yerleşim kuruyorlar. Ve sonuç, Teksas'ın ilk büyük şehri San Antonio, tam da kaynakların bol olduğu o yağışlı doğuda kurulmuş oluyor. Sırf bir rota hatası yüzünden. Evet, coğrafya insanları doğuya çekti, şanslı bir kaza da ilk şehirleri oraya kurdurdu. Ama bu durumu geri dönülmez kılan, adeta çimentoyla sabitleyen şey neydi biliyor musunuz? Tabii ki para, ekonominin gücü.
bin dokuz yüzlerin başında sahneye tek bir şey çıktı ve Doğu Teksas için her şeyi ama her şeyi değiştirdi. Petrol. Körfez kıyısında keşfedilen bu siyah altın, gelecek yüzyılın tüm dengelerini belirleyecek bir ekonomik patlamayı başlattı. Bu klasik bir para parayı çeker durumu. Önce doğuda petrol bulundu, haliyle insanlar ve sermaye bölgeye akın etti. Bu para ne getirdi? Devasa bir altyapı. Limanlar, otoyollar, demiryolları. E altyapı olunca ne olur? Daha da fazla şirket, daha fazla yatırım gelir. Bu da bir mıknatıs gibi daha fazla insanı çeker, kendi kendini besleyen dev bir kartopu etkisi yani. Bu altyapının büyüklüğünü anlamak için sadece Houston limanına bakmak yeterli. Burası bugün tüm Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük limanı. Düşünebiliyor musunuz? Bu Doğu Teksas'a öyle bir ekonomik güç verdi ki Batı'nın bu devle rekabet etmesi artık mümkün değildi. E haliyle yıllar sonra Batı Teksas'ta da petrol bulununca ne oldu? Hiçbir şey. Çünkü oyun çoktan bitmişti. Doğudaki altyapı, sanayi ve nüfus o kadar büyümüştü ki Batı partiye çok ama çok geç kalmıştı. Peki, şimdi tüm bu ipuçlarını birleştirelim ve Teksas bilmecesini tamamen çözelim. Bu iki farklı Teksas'ın hikayesi nasıl ortaya çıktı? Aslında her şey üç temel faktörün bir araya gelmesiyle oldu. Birincisi coğrafya. O görünmez yağmur duvarı hayatı doğuda çok daha kolay hale getirdi. İkincisi tarih. Fransızların o meşhur kazası İspanyolları doğrudan doğuya yerleşmeyi itti. Ve üçüncüsü ekonomi. Doğuda patlayan petrol durdurulamaz bir altyapı ve büyüme döngüsü başlattı. Gördüğünüz gibi Teksas'ı şekillendiren tek bir şey değil, iklim, şans ve paranın mükemmel fırtınası. Ve işte bugünkü sonuç da tam olarak bu. Teksas'ın en büyük dört metropolü, yani nüfusun ezici çoğunluğunun yaşadığı Dallas, Houston, San Antonio ve Austin, hepsi ama hepsi eyaletin o daha küçük olan doğu yarısında kümelenmiş durumda. Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. Peki ya o Fransız gemisi rotasını şaşırmasaydı, ya ilk büyük yerleşim tüm zorluklara rağmen batıda kurulsaydı? Acaba günümüz teknolojisi ve yatırımı coğrafyanın bu gücünü yenebilir ve bize tamamen farklı bir Teksas haritası sunabilir miydi? İşte bu da üzerine kafa yormaya değer bir soru. Bu analizi faydalı bulduysanız beğenerek ve paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.